Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Güney Kore'deki bisiklet fiyatlarını sizlere göstermek istiyorum. Bunun için de yanımda Enes arkadaşım var. Bana bu konuda yardımcı olacak. Bu konulara biraz daha hakim. Kendisi bisikletlerden biraz daha anlıyor. Tabii biz de anlıyoruz ama bizimki biraz daha yetersiz oluyor. O yüzden kendisi bugün bana yardımcı olacak. Kendisine özellikle teşekkür ediyorum. Tabii buradaki fiyatlar Türkiye'deki fiyatlar biraz daha farklı. Buradaki biraz daha pahalı bisikletler ve özel bisikletler bunlar ve ekipmanları var. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Şu an bulunduğumuz yerdeyiz. Birazdan içeri girip gezeceğiz. İzin alacağız öncelikle. İzin aldıktan sonra gezmeye başlayacağız burayı. Sözü fazla uzatmadan arkadaşlar, buyurun videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Enes arkadaşımızla beraber demin size bahsettiğim bisiklet mağazasına geldik. Kendisi bana bisiklet tanıtımında yardımcı olacak. Kendisi bu konuda biraz daha bilgili. Buyurun Enes arkadaşım, gezelim beraber.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Özcan abiyle geldik.
Bizlere buradaki bisiklet fiyatları ve aparatları, aksesuarlarını anlatırlar. Şöyle geçelim istersen.
Şuradan başlayalım.
Şuradan başlayalım.
Bu da biraz MTB tarzı bisikletlerimiz var. MTB tarzı bisikletlerde biraz daha tekerlekler dişli olur ve ön amortisörler sağlam olur ve hafif olurlar bunlar genellikle. Çünkü daha bayır, daha kolay gidebilmesi için ve atlama zıplamalarda çok rahat kontrol edebilmesi için.
Yani tekerleğin kalın olması ondan dolayı mı?
Evet, ondan dolayı. Bir de özellikle ön tarafta vitesler tekli olur. Arkada daha çok genişlikte vitesler olur.
Bunun aşağı yukarı fiyatı ne kadarmış bakalım.
Bakalım.
2 milyon 380 bin birim fiyatı. Doğru mu söyledik?
Evet. Bu da
Yani açıkçası şöyle diyeyim mesela, bu 2000 dolarlık bir bisiklet.
ortalama fiyat. Şimdi bu Giant marka bir bisiklet.
2000 dolar.
Giant marka çok güzel markalardan bir tanesi. Bu da S, M, bir de farklı bir model var. Ha, XTS Advanced S, XTS Advanced M. Bu şekilde fiyat farklılığı var. Bu da farklı bir modelin fiyatı. En alttaki biraz daha düşük kalite bir model. Zaten
Yani 500 dolar civarında bir
aynen.
aşağı yukarı demek ki şu görmüş olduğunuz bisikletin fiyatı 2000 dolar civarında ortalama.
Şimdi neden bu 2000 dolarken neden bu 500 dolar civarında bir farklılıkta yapıyor diye soracak olursak, baktığımızda evet, Shimano vites yapı sistemi var ama Shimano'nun da kendi içerisinde viteslerinde modeller var.
Evet.
Bu Deore XT bir modeli ama Shimano şu alttakinde ise Shimano Altus modeli yer almakta.
Evet.
Altus modeli de giriş seviyesi bir vites sistemi.
Biraz da farklı, evet.
Evet, ondan dolayı.
Bu bisiklet
Bu bisiklette biraz daha şey modeline doğru geçtiğini görmekteyiz. Gravel model tarzına. Hani kalın, çok kalın tekerlekler biraz daha ince ama en ince yarış bisikletleri kadar ince değiller. Biraz daha böyle hem yolda da hem toprakta da çakıllı arazide de girebilmesi için uygun. Yine bu Giant marka muhtemelen karbon fiyat aralıkları malzemesine göre, kullanılan vites sisteminin seviyesine göre çok değişiyor. Karbon oluyorsa biraz daha uygun olması açısından sadece maşayı karbon yapabiliyorlar. Sadece maşanın karbon olabilmesi için olduğunda titreşim engelliyor abi.
Hmm.
Hani örnek veriyorum, düz arazide gittiğinde veya çakılı arazide gittiğinde titreşimi engelliyor ve senin kolların o yüzden çok yorulmamış oluyor.
Hmm.
Titreşimi hissetmemiş oluyor. Karbon titreşimi emecek bir özelliğe sahiptir ve çok, çok sert bir malzemedir.
Bunun fiyatı
Bunun fiyatı 4 milyon 870 bin. Yaklaşık olarak da 4000 dolar, 4 milyon civarında yapıyor.
aşağı yukarı 4000 dolar civarında.
Bak mesela burada Shimano vites sistemi de SRAM var. Dünyada kullanılan çoğunlukla SRAM ve Shimano'dur.
Hmm.
SRAM'lar biraz daha üst seviye bir vites sistemine sahiptir. İlerlemeyi tercih etmişler.
Tamam, tamam.
Bu da Giant marka modeller var.
Tamam, şimdi hangi marka geçiyoruz?
Giant markadan, bunlar hepsi Giant marka. Fiyatlarını gösterebiliriz. 6 milyon won, 4 milyon 900 bin won. Mesela bunlar biraz daha yol bisikleti. Yol bisikleti, yol ya Giant marka abi. Giant.
Bunun fiyatı, bunun fiyatı aşağı yukarı bu da 5000 dolar civarında.
5000 dolar, 5000 dolar civarında yapıyor. Ve şunda şöyle bir ayrım var. Baktığımızda çok aerodinamik bir yapısı var abi.
Çok kalın ya bu şeyi. Aksam.
Çok aerodinamik yapısı var. Enine kalın ama rüzgar işlemiyor abi. Rüzgar işlemediği için hızından bir eksiltme olmuyor çoğu zaman.
Hmm.
Ve şöyle bir güzellik var. Baktığımızda vites sisteminden gelen bir kablo yok. Yani şu da ve şu da takılmalık bir kablosuz vites atma sistemi var.
Bluetooth sistemiyle mi?
Bluetooth'a bağlanıyor.
Hani.
Aynen.
Peki bunların içinde şey var mı?
Yani iç lastik mi diyorsun?
Evet.
Yok abi. Bunun içinde iç lastik yok. Tubeless diyoruz biz buna. Tubeless sadece hava basmayla bu dış lastiğiyle normal araba sistemindeki gibi kullanılıyor.
Vay be.
Aslında baktığımızda çok aerodinamik güzel bir yapısı var. Ondan bile belli oluyor.
Evet. Ulan bu da Fenerbahçeliymiş yani. Neyse.
Ve renk çok hoş.
<laughs> Ya rengi sarı kırmızı yok mu ya?
Renk aşırı hoş.
Dur bakalım sarı kırmızı.
Buluruz ya. Bak.
Aa buldum. Al sarı kırmızı.
Bu da Merida marka abi.
Hem Beşiktaş siyah beyaz.
Bu da. Az önce şimdiye kadar hep Giant markalar göstermiştik. Bu tarafta da Merida markalar var.
Şimdi bu Fenerbahçelerim istedim.
<laughs> Ulan bu üst seviye, az önceki gösterdiğim seviye bisiklet çok üst seviyeyken bu orta seviye bir yol yarış bisikleti. Standart ölçülerde ön viteste 2, arkada kaç var? 7 veya 9 var. Gayet güzel bir bisiklet, hoş ve hafif muhtemelen ve karbon. Ha, çok hafif abi, bakar mısın?
Hadi ya.
Aşırı hafif ya.
Ben de. Evet ya. Çok hafif.
Aşırı hafif. Ya bizim çocukken sürdüğümüz bisikletlerden hiçbir alakası yok.
Evet.
Bu tarafta bunlar daha aynı marka mı bunlar acaba?
Bu Merida marka abi. Benim çok sevdiğim markalardan bir tanesi. Orta seviye bir marka. Merida, Giant diye gidiyor. İleride de göreceğiz. Scott var, Trek var. Ondan sonrasında Continental var, Canyon var.
Şu nasıl bir şeymiş? Dağ bisikleti bu.
Bu MTB bisikleti abi, dağ bisikleti. Canon değil. Baktığımızda abi çok farklı bir yapısı vardı. Maşası soldan. İki tarafta maşa değil.
Aa, evet.
Evet, çok farklıymış. Ama bunlar çok da özel bisikletler. Yani çok aşırı bir farklı bir yapıya sahipler.
Tek tek maşa.
Baktığımızda amortisör sistemi de göbekten. Buradan oluyor. Hani bu da dağ taş zıpla et hiç kırılmaz yani.
Bu da
Bunlar abi bu amortisör sistemi muhtemelen hidrolik oluyor. Hidrolik olmasından kaynaklı o da bir sıvının, yağın bir geçişi oluyor. Böyle gelebiliriz yavaş yavaş. Yine MTB değil ama yine bir gravel ama yine soldan başa. Baktığımızda çok hoş bisikletler gerçekten. Hani ben kendi sürdüğüm bisiklete bile bu zaman baktığımda bayağı kıskanırcasına muazzam şeyler. Bu da mesela Canon değildi. Bu da Scott marka bisikletler var abi.
Şunun fiyatı ne kadar? Dur şey. Şu bisikletin fiyatı bu da 4 milyon.
Abi 4 milyon galiba. Aynen. Ortadaki olduğu için 4 milyon.
Yani bu da aşağı yukarı 3700 dolar civarında falan tekabül ediyor.
Aynen.
3500, 3700.
3500 o civarda bir şey tekabül ediyor. Yani baktığımızda bunlar bir arabayla eşdeğer bir fiyatlar.
Evet.
Ama bisikletler daha hani hatta sayılı fiyatları var.
Şimdi
Bu da Scott marka bisikletlerden bahsetmiştik.
Scott. Evet.
Bu da Canon değildi az öncekiler. Bunlar Scott marka. Scott marka da çok hoş oluyor.
Ama şu lastik aksamı, lastik aksamı aynı. Şuradaki demin.
Aynen az önceki yol yarış bisikletiyle aynı.
Evet.
Çünkü aerodinamik olması lazım abi. Aerodinamik olmasından kaynaklı o şekilde o aerodinamiği koruyabiliyorlar.
Hmm.
Ama ben estetik olarak çok gözüme hoş gelmiyor.
Ama bunun fiyatı da çok pahalı ya.
10 milyon.
O 10 milyon aşağı yukarı 7000 8000 dolar civarında falan.
<laughs> En estetik aynen. 8.000 dolar falan. 8.000 dolar civarında.
Vay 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 vay.
Ama çok hoş bisiklet abi, bakar mısın?
Bir tane araba alıyor.
Çok yukarıda olduğu için üstündeki aksamları falan tam göremiyorum. Ama en iyi aksamlar olduğunu söyleyebiliriz yani.
Evet şimdi
Yine aynı şekilde Scott devam ediyor abi. Scott bisikletler devam ediyor. Bu solda da Cannondale devam ediyordu. Specialized'a geçtik. Mesela ben Specialized'ın şu mavisini çok beğenirim. Çok güzel bir mavi. Ve bisikletteki tekerindeki yanaklardaki o sarı kahverengi iz çok hoş bir görünüm katıyor.
evet.
Dijital abi dediğim gibi bunlar gravel tarzı bisiklet olduğu için taşlık arazide çok iyi kullanıyor. Çakıl arazide çok iyi kullanılıyor.
Evet bak gördüğünüz gibi.
O yol tutumu çok iyi. Yol tutumu bayağı iyi. Bundan.
Anladım.
Yine bir
Şunun fiyat şu
en üsttekinin fiyatı 5 milyon 250 bin won. O da yaklaşık olarak 4500 dolar falan tekabül ediyor.
vay be. Aynen. Şimdi bu da hanımlara özel bir bisiklet mi?
Aynen.
Rengiyle, tarzıyla.
Yine.
Bunun fiyatı da 3900 dolar civarında.
Dolar civarı, evet.
Evet.
Yavaş yavaş. Ha. Bu da BMC. BMC bisikletlerden birkaç tane koymuşlar. Öbür tarafta da görmüştüm BMC. Bunlar da çok hoş bisikletler yine aynı şekilde. Fiyatlara bakacak olursak yine 3 milyon won, o da 2 milyon won var.
Şu nasıl bir şey? Bu da dağ bisikleti değil mi o da? Bak ama demek ki dağ bisikletiyle bunlar bir fark var. Bu şeyi ön aksamı çift, demek ki tekti.
Canon değil, tek maşa, tek yönlü bir maşayı kullanmayı daha çok tercih ediyor. Bir de şöyle bir şey de var. Şu an şu bisiklette gördüm. Amortisörler kilitlenebiliyor bazen.
Öyle mi?
Evet abi, amortisörlerin her zaman açık olması iyi bir şey değil. Düz yolda giderken amortisör açıksa enerji emiyor. Enerji emmesi demek hızın yavaşlaması anlamına geliyor. Buna göre şu şeyden, gidon deriz biz buna. Bisikletin şu gidonlarından açıp kapatabileceğimiz bir mekanizma olur. Tek tuşla direkt amortisörü kilitler, tek tuşla amortisörü açar. Ama örnek vereyim, atlayış esnasında amortisörün kapalı olması bütün mekanizmanın kırılabileceği anlamına gelebilir.
Bunun içinde hava mı kavşuk mu bunun içindeki?
Şu an içinde hava. Ama bunun havası yemiş bir tek, biraz yemiş. Yani tekerin kendi malzemesi kauçuk ama içinde hava var. Heh, bu da Trek marka bir bisikletler var.
Oo, bu da güzel, harika bir şey.
Bunlar çok özel bisikletler. Bunlar çok üst seviye.
Karbon bunlar.
Karbon abi. Hepsi muhtemelen full karbon. Full karbon.
Çok güzel ya. Şuna baksana.
Bu Türkiye'de yaklaşık olarak 200 bin lira gibi fiyatlardan bahsediyorlar. Madon. Madon marka.
8.000 dolar civarında yani.
Türkiye TL'ye vuracak olursak yaklaşık olarak 16 bin lira falan.
Tabii.
16 bin lira, 160 bin lira.
Ay 160 bin lira.
160 bin lira. Türkiye'de de yaklaşık olarak 250 bin liradan falan bahsettiğimiz bir model. Madon. Şeyde var. Şeyde var. Asla Durma YouTube kanalındaki bir abimizde vardı. Fatih. Fatih abi. Fatih abi de bu var. Kırmızı olan var galiba. Abi çok iyiler ya. Yemin ediyorum yine geldik buraya.
Evet, şimdi burada başka.
Şimdi biraz daha iç bölgede daha farklı tarzda bisikletler var. Bunlar biraz böyle orta seviye, giriş seviye, biraz daha böyle ucuz diyebileceğimiz bisikletler. Hani
Evet, şu mesela 1500-1300 dolar civarında.
muhtemelen bunlar Kore markası abi. Bu markalara hiç aşina değilim. İşte Fantasia diyor, Pace diyor. Ondan sonra ama yine kötü bisikletler değil.
Ama bak şunlar da ya çok pahalı bisiklet. 5 milyondan bahsediyor ya.
Specialized abi, bunlar city bike'lar oluyor. Şehir bisikletleri. Hani şehirde kullanıma daha uygun bisikletler. Hani böyle ne bir yarış amacım var, ne bir dağ taşta gitme amacım var.
Bakalım ağır mı?
Bu o kadar hafif değildir.
Biraz ağır abi.
Ve muhtemelen elektrikli.
Ağır biraz.
Evet, elektrikli bu abi. Elektrikli olduğu için bu kadar pahalı. Hani şuradan şu orta göbeğin,
Evet, fiyatı da aşağı yukarı 4500 dolar civarında.
aynen. Şurada bataryasının olduğu sistem var. Şurada motorun olduğu bir sistem var. Şurada da açıp kapatabileceğimiz bir sistem var.
Güzel, bunlar güzel.
Bunlar city bike'lar abi işte.
Aa, mesela yeni tarz bir şey var. Specialized'ın şu bisikletteki bagaj yapısını görüyor musunuz?
Çok güzel.
Aşırı güzel. Şimdi ben bisikletle tur yapmayı çok severim. Balkan bisiklet turu yapmışlığım var. Ben Balkan bisiklet turunda arkada bagaj olur. Az önceki bisiklette de gösterdiğimiz bagaj.
Evet.
O üstüne çanta heybe koyulur. Bunlar ise şimdi bagajın ağırlığından feragat etmek için bu şekilde bisikletin üstüne bağlanabilecek sistemler halinde konulur. Bunun bir ismi vardı da unuttum abi. Bir dakika. Bikepacking. Bikepacking deriz biz buna. Bikepacking hani. Hani şöyle aylık turlar değil. Yani dünya turuna çıkan var, kıtalarla arası geçişlerde turlar çıkanlar var. Ve bunlar günübirlik. 3 günlük. Çünkü sınırlı sayıda malzeme taşıyabiliyorsunuz bu bisikletlerle tura çıkınca. Gayet ideal. Ama 5 milyon 470 bin won.
Bunun fiyatı da aşağı yukarı ama burada 4800 dolar civarında.
O da 4800 dolar falan. Aynen. Mesela şurada bir küp marka bir elektrikli bisiklet var. Yani elektrikli bisiklet evet hayatımızı çok kolaylaştırıyor.
Buna yani.
Hani örnek veriyorum fiziksel olarak da bisiklet sürmeye çok uygun olmadığımızdan.
Bunu manuel olarak da kullanabiliyorsun değil mi?
Tabii manuel kullanıyoruz ama şimdi şöyle bir durum var. Bu elektrik şey yapıyor abi. Siz bisiklet sürerken destek veriyor. Onun belli modları var 1, 2, 3 diye. Yok. Ve dediğim gibi şarjı bittiğinde çok hantal bir yapıya giriyorlar ve çok ağırlar çünkü. Bataryasının çok ağır olduğundan dolayı 20 kilogram bir şey çıkıyor.
Evet, belli baksana yani bildiğin odun.
Az önceki karbon bisikletler 7-8 kilolardan bahsediyorken bunlar 20 kilo, 25 kilolara kadar çıkıyor. Aşırı bir fark var.
Motorun bir küçüğü. <laughs>
Motorun bir küçüğü. Evet. Hani bu sefer o biniyor.
Evet.
Abi bu da nasıl bir şey var? Şimdi bisikletlerde bir de şöyle bir yarış bisikletlerinde özellikle. Yol yarış bisikletlerinde hız konusunda, aerodinamik konusunda olabildiğince zaten enerjiyi muhafaza etmeye çalışıyoruz, hızımızı muhafaza etmeye çalışıyoruz. Şimdi yatış pozisyonu şu şekilde oluyor. Bunun da ötesinde şöyle tuturup tam yatmış olduğumuz bir pozisyon daha var. Bunda rüzgar neredeyse hiç işlemiyor. Hani bir videoyu ekleriz. Enine olduğumuzda bayağı bir şey aerodinamik bir yapı yapıyoruz. Bu çubuğa da dayanabiliyoruz yani. Farklı bir fiyat bu. Bu BMC abi. Bu da başka bir şey yazıyor. O yüzden bunun fiyatı yazmıyor şu an. Çünkü bu çok pahalı bisiklet abi. Ben şu dikkatimi çekmişti. Şu çubuk ne var?
Ama şu da aynı olduğu için demek fiyat aynı o zaman. Bunun ikisi aynı ama yok.
Değil abi.
Teker farkı var.
Teker farkı var. Mesela buraya Garmin marka saat yerleştirirler abi. Zaten bu da Garmin'miş. Evet, Garmin'in şeymiş, çubuğuymuş. Garmin marka saat yerleştirirler. Yol bilgisayarları oldu onlar. Yani eğiminden, sıcaklığından nemine, yolun kaç kilometre sürdüğünü her türlü şey gösterirler. Çok da güzel saatlerdir. Ve pahalıdır da. Muhtemelen onunla göreceğiz burada.
Pahalı. Şimdi aksesuar kısmına geçelim olmazsa. Bence çocuk bisikletine bakalım şöyle bir.
Ha, çocuk bisikletleri de var. Yani çocuklar da unutmamışlar.
Çünkü
Çünkü bu bisiklet çocukluktan gelen durumlarda da olabiliyor.
evet. Bunlar çok bir özelliği yok herhalde bildiğim kadarıyla. Sadece böyle klasik düz.
Normal düz, aynen çocuklar için.
Bir tane hemen fiyatını söyleyeyim. Aşağı hepsi aynı. Yani 350 dolar civarında bir bu fiyatlar.
Yani Specialized marka yine.
Evet.
Şimdi bisiklet sürerken çocuklar için de özellikle ve ya, hani kaskın olmadığı hiçbir durumda bisiklete binmeyi uygun görmeyiz. Hani kullanım amacı aynen sosyal mesaj olsun çünkü bu bisiklet kaskları gerçekten herhangi bir düşme anında kafatasını muhafaza ediyor ve tek düşmelik.
Evet. Bu da bir sosyal mesaj olsun yani.
Düştükten sonrasında içinde çatlaklar oluşabildiği için bir daha da kullanmamayı uygun görüyoruz. Ama bunun olmadığı her pozisyonda motor kazalarını da görebiliyoruz. Abi kask şart yani.
Evet, eyvallah. Evet, kask fiyatlarına bakalım ne kadarmış. Aşağı yukarı burada bir kask fiyatı var mı?
Onu kaçırdık yani. 87 bin won var burada.
Yani burada 80 dolar diyelim buna.
Aynen 70-80 dolar gibi bir şey. Kids Bike.
Bebek arabası bisikleti.
Galiba geldiğimiz bisiklet mağazasının markası Wright Brothers. Ona ait özel bir bisikletler var burada. Hoş.
Satılık mı acaba?
<laughs> Çok hoş bisikletler ama.
Şu ne lan? Baksana şuna. Akülü mü bu da?
Bu şu mu?
Akülü galiba şu.
Evet abi, akülü bunlar. Kodiak.
Burada değişik bir şey var bunda.
Çok farklı bir yapıya sahipler.
Bu pompa mı?
Bu muhtemelen abi bataryası, bu aküsü.
Hadi canım.
Ve bu da anahtarla çıkartılıp eve takılabiliyor.
Sanki pompa gibi. <laughs>
Evet, pompa gibi duruyor ama ana şey çünkü bataryası abi bu. Bataryası. Şurada Küp marka bisiklet var. Çok hoş bir bisiklet. Yani şahsen benim <laughs> almayı tercih edebileceğim bisikletlerden. Gayet hoş. Şimdi bisiklet sürerken özellikle yol yarış bisikletlerinde hızı dediğim gibi muhafaza edebilmek için şey var. Giydiğimiz özel ayakkabılar var. Bu özel ayakkabılar ise bu pedallara kilitleniyor. Kilitlendiği için pedal gücünün hepsini aktarabiliyoruz. Ve bu daha da yüksek bir anlamına geliyor. Bu da pedalları sergilemişler.
Bunların fiyatları var mı burada? Fiyat da verseydik.
Göremiyorum şahsen.
Ha, şurada var. Bir tane şurada var ama kutularda var.
99 bin won oldu.
Çok da pahalı değilmiş yani.
Şu alttaki 99 bin, bu 60 bin won. Bu da yine bahsettiğim Garmin bisikletlerin şey var. Bağlama şeyleri var. Mesela burada bisikletler var.
Şu demin göstermiştim.
Aynen. Garmin marka. Bu şöyle bisikletler abi. Şöyle bisiklet saatleri.
Bunun Kore fiyatı var mı dışında?
Bu 989 bin won.
Hadi canım.
Pahalı abi, sadece yol bisikleti, yol şey yani. Yaklaşık olaraktan 14 bin liraya falan tekabül ediyor. O da nerede baksan bir 850 dolar.
Vay be.
850 dolar. Yani bu da belki en düşük modeli bile olabilir.
Saat de var burada.
En düşük modeli de olabilir. Bu bilek şey, kol saati.
Bileklik mi?
Ama yine muhtemelen her türlü şeyi görüyor, işi görüyor.
80-90 dolar civarında bu da.
Aynen. Mesela bu Garmin markaydı. Bu Element Rome diye bir marka. Bunun fiyatı kaç yazıyor? Fiyatı 630 bin won. Yani şahsen bunlar pahalı oyuncaklar ya.
Evet. Şu bunlar ne işe yarıyor?
Abi bunlar muhtemelen şey.
Dişleri yağlamak için mi acaba?
Dişleri temizlemek için olan sıvı losyonlar.
Hı hı.
Dişleri temizlemek için olan sıvı losyonlar. Bunlar yine aynen dişleri mesela temizlemek için.
Şurada bu ne burada? Direksiyonları ha, yağlama için. Evet.
Yine burada gidon var. Biz bunlar sele diyoruz.
Peki ben şimdi.
Bisiklet sürerken en önemli noktalardan bir tanesi bu. Çünkü saatlerce sürebiliyoruz. Saatlerce sürdüğümüz için popo bölgesi ağrıyabiliyor.
Evet.
Bu noktada bunun popoyu zorlamaması gerekiyor.
Hmm.
Ve mesela bu da yok, göremedim.
Bunlar silikon bunlar. Bunlar malı ne?
Bunlar kauçuk muhtemelen. Kauçuk.
Hmm.
Ve şöyle bir şey var. Bu da Brooks diye bir marka var. Brooks markası 150 yıldır özel deri seleler üreten bir marka. Onlar poponun şeklini alaraktan gayet çok yüksek konforda şeyler verebiliyor. Oturma hizmeti verebiliyor. Bunlar da yine çok yüksek derecede hizmet konforludurlar ama onu Brooks marka seleyi kullanmayı daha çok tercih ediyorum.
Bunların fiyatı ne kadar acaba? Bir bakalım. Ha, 450 dolar civarında.
Aynen. Bunlar gidon boğazı. Bisikletin ana gövdesiyle gidonu birbirine bağlayan yapı.
Peki bunu niye böyle parça satıyorlar? Yani bu sürekli kırılan bir şey mi?
Abi şimdi şöyle boyun olaraktan hani uzanma açısı olaraktan bazen uzalıp kısalması gerekebiliyor. Hani insanın kendi modeline göre, kendi bike fit diyoruz biz buna.
Hmm.
Bike fitini yapması gerekiyor.
Anladım.
Hani boy ölçülerine göre, ayak ölçülerine göre o bisikletin bütün o uzunluklarını ayarlaması gerekiyor.
Evet.
Bu da ayrı bir ayar. Çünkü uzun, kısa ve daha kısa.
Anladım. Eyvallah.
Rüzgar. Rüzgar yine daha büyük bir sorunlarımızdan bir tanesi. Veya sürerken yine sinekler, küçük böcekler gözümüzün içine uçabiliyor. Bu anlamda bir bisiklet gözlüğü kesinlikle şart oluyor abi. Hani bisiklet gözlüğü ki gözün her tarafı, her tarafından rüzgarı önlenecek şekilde, kapatacak şekilde olmalı. Yine Koreli ablalarımız tarzından hiç ödün vermemişler.
Evet. Bunların fiyatları da aşağı yukarı, bunlar erkek modeller herhalde büyük ihtimal.
Baksana. Şunu erkek modeli.
Bu da aşağı yukarı 200 dolar falan yapıyor. Bunlar da bayanlar için.
Evet.
Ne
Bunlar abi gidon bandı bunlar.
kasklar var.
Gidon bandı. Bisikleti tuttuğumuz bölgede elde bir tahriş oluşmasın diye bunları özel bantlarla, kauçuk bantlarla sarıyoruz.
Öyle mi?
İstiyorsanız burada estetik, güzel bir estetik de uyandırıyor. Hani renk renk, model model yapabilirsiniz.
Evet.
Ve çok konforlu oluyor o şekilde. Hani şeydeki bantlara benzer, tenis raketlerindeki bantlara benzer.
Evet.
Ayrı bisiklet çorapları, bisiklet ışıkları. Abi böyle teferruatı olan bir spor. Ha, ayakkabılarda bahsetmiştim ya. Şu bölgeye kilitleniyor.
Tamam.
Pedala bahsetmiştim ya. Giyildiğinde kilitleniyor. Ha, mesela şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Biz kask deriz, değil mi?
Evet.
Aslında kask bir marka.
Ha, öyle mi?
Bu Selpak gibi olmuş bir mevzu. Hani Selpak dediğim şey mendildir. Ama Selpak derken bir marka söylemiş oluruz.
Evet.
Bu da kask.
Evet.
Anladın mı?
Kaskın bir markasıymış.
<laughs> Kask marka abi.
Vay.
<laughs> Çok komik oluyor böyle.
Arkadaşlar şimdi arkamda görmüş olduğunuz bisiklet mağazası. Şimdi buraya geldik. Bu bisiklet mağazası tam nehrin ortasında. Hangang Nehri, yani Kore'deki meşhur Hangang Nehri'nin tam ortasında. Diyeceksiniz ki neden Hangang Nehri'nin ortasına bu bisiklet mağazasını koymuşlar? Çünkü bu Hangang Nehri'nde bisiklet yolları var. Bu Han Nehri'ndeki bisiklet yolunu kullanaraktan gezi yapıyorlar. O yüzden tam bu yol kenarında mağaza çok güzel bir yerde. Tam nehrin ortasında. Harika bir yerde. Umarım bir gün sizin de yolunuz düşerse bu mağazaya beklerim. Buradaki fiyatları görmenizi isterim. Gerçekten uçuk fiyatlar. Güney Kore'den saygılar, sevgiler arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.